Sakarya birinci Amatör Lig A grubu maçı başlıyor sevgili izleyiciler. Her iki takıma başarılar dileriz. E, müdahale. Sakarya Tekspor'un atağını izleyeceğiz. Sıyrılabildi mi orada kaleye doğru? İlk pozisyon kaçtı sevgili izleyiciler Sakarya Tekspor'da. Hızlı geldi orada Sefa. Düdük çaldı. Necmi. Necmi içeri doğru bir orta. Kaleci Avni'nin kucağında kaldı top. Pas denemesi. Sıyrılabilecek mi? Evet, ceza sahası içine doğru çekti. Orada müdahale olmadı, istediği yere atamadı sevgili izleyiciler. Emre. Emre içeri doğru bir orta. Orada boşta kaldı. Vuramadı sevgili izleyiciler. Tekrar çekti topu. Ceza sahası içinde top. Vuramadı orada. Sefa. Devam ediyor pozisyon. Kaleye doğru şut. Kaleci. Kaleci Avni. Avni'nin dikkatiyle top dışarı çıkıyor sevgili futbol severler. Hızlı geldi bu dakikada Sakarya Tekspor. Necmi Çelik'le. Necmi Çelik'in şutu. Kaleci Avni'nin dikkatiyle top dışarı çıkıyor. Düdük çaldı. İçeri doğru bir orta. Orada boşta kaldı. Top hala ceza sahası içinde. Döndü sevgili izleyiciler. Kaleye doğru şut dışarı çıkıyor. Kaçırdı. Yok dedi, devam ettirdi. Ceza sahası Melih kaleye doğru orada kaçırdı sevgili izleyiciler. Kaçırdı o bölgede Sefa. Hızlı çıkarsa tehlikeli olabilir. İçeri doğru kaleye denedi ve gol sevgili izleyiciler. Müthiş gol geliyor. Müthiş. Müthiş gol geldi Emre'den. Emre takımını bir sıfır öne geçiriyor. Hızlı çıkarsa tehlikeli olabilir. Sağ tarafa doğru kazandırdı topu. Yusuf. Yusufcan. Yusuf bir çalım. Yusuf. Ceza sahası içinde kaleye doğru döndü ancak orada müdahale geldi. Bir çalım. Emre. Emre ikinci çalım. Emre sağ tarafa doğru denedi, orada geçmedi. Yunus'a atmaya çalıştı ancak hızlı çıkmaya çalışıyor. Sağ taraf bomboş. Bir çalım denemesi. En sağ tarafa sevgili izleyiciler. Yusuf. Yusuf. Yusuf kaleye doğru kaleci. Avni. Çamlıca Beldespor'da serbest vuruşu kullanacak Yusuf. Yusuf. Kaleye doğru top dışarı çıkıyor. Melih. Şimdi Çamlıca Beldespor aldı diyecektik ve karşılaşmanın ilk yarı sonucu düdüğü geliyor. Sakarya Tekspor bir, Çamlıca Beldespor sıfır. Karşılaşmanın ikinci yarısı görüşmek üzere. Ahmet'i vuruyor ve gol geliyor. Ahmet'i iki iki oldu. Merhaba sevgili futbol severler. Şimdi Söğütlü Spor hocasının yanındayız.
Evet, karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor. Evet, top kaybı. Hızlı geliyor Murat. Murat. Murat ceza sahası içine çekti Murat kaleye doğru, kaleci. Avni topu dışarı gönderdi. Tekrar havalandı top. Kafayla bir müdahale. Top dışarı çıkıyor. Orta alanda top. Kendi yerine paslaşarak oynuyor Rahim. Rahim kaptırdı topu. Şimdi Yusuf sağ tarafa doğru. Kaleye doğru şut. Yandan dışarı çıkıyor. Sevgili izleyiciler. Orada Melih sevgili futbol severler Sakarya Tekspor'da ikinci gol şansıydı. Değerlendiremedi. Vuruş kullanılıyor hemen. Paslaşarak oynadı sol tarafa doğru. Ceza sahası içinde. İçeri müdahale kaleci. Gol mü? Evet, gol sevgili izleyiciler. Bir bir eşitlik sağlanıyor. İlginç bir gol oldu. Biz de şaşırdık. Gol mü değil mi? Biz de kararsız kaldık. Ancak bir bir eşitlik sağlanıyor. Mücadelede. İstediği pozisyon üretebilecek mi? Evet, içeri doğru. Orada müdahale geldi. Eline değdiğini söylüyor. Penaltı beklentisi ancak. Evet, hızlı çıkmaya çalışıyor. Çamlıca Beldespor pas denemesi önünden geçti. Yusuf'un sevgili futbol severler yetişemedi topa. Orada sol tarafı doğru müthiş pas sevgili izleyiciler. Kaleciyle karşı karşıya. Çekemedi orada. İstediği gibi yapamadı. Murat. Furkan. Furkan içeri doğru bir orta. Kafa orada müdahale. Oyunu. Şimdi aradan müthiş pas. Kaleciyle karşı karşıya. Kale boş. Kaleye doğru şut. Yandan dışarı çıkıyor. Yandan dışarı çıktı sevgili izleyiciler. Çok tehlikeli geldi Çamlıca Beldespor. Top dışarı çıkıyor. Kaptan topu dışarı attı. Yusuf baskı var. Yusuf ceza sahası içinde. Yusuf kaleye şut, kaleci. İkinci vuruş kaleci alıyor. Tehlikeli geliyor bu dakikalarda Çamlıca Beldespor sevgili izleyiciler. Evet, şimdi Sakarya Tekspor atağını izleyeceğiz. Sol tarafa doğru Yusufcan. Yusufcan ceza sahası içinde. Yusufcan içeri doğru bir orta. Top dışarı çıkıyor. Köşe vuruşu kazandı Sakarya Tekspor. Orada bıraktı arkadaşı da. Taç dediğimiz anda karşılaşmanın son düdüğü geliyor sevgili izleyiciler. Kazanan çıkmadı. Sakarya Tekspor bir, Çamlıca Beldespor bir. Eşitlikle son buluyor. Bu karşılaşmayı ben Deniz Zafer Omay'ın anlatımıyla izlediniz. Hatamız olduysa affola. Başka bir müsabakada görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.